Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynayacağız. Enderman Fan selam yazmış. Hoş geldin. Heh. Saadettin Usta hoş geldin. Evet, selamünaleyküm. Evet, bugün size bir tane harita göstereceğim. Umutsuz Kral hoş geldin kardeşim selam demiş. Dur. Heh. 3 kişiyiz. Selam demiş Saadettin Usta yine. Zincirli sek ve zincirli figura sağ kar demiş. Hoş geldin kardeşim. Evet. Şu an Minecraft'ta bir harita yaptım. Bu Keloğlan haritası. Evet. Şu an size bu haritayı göstereyim, tanıtayım. Of, atlara bak. Kapkara. Şşt, üstüne çıkacağım. Gel. Tüh senin ben. Ömer artık Boğa hoş geldin. Selamünaleyküm. Bakın arkadaşlar, ben bir Keloğlan'ım. <laughs> Bakın kardeşim. Burada Keloğlan'ın burası işte. Keloğlan buraya çıkıyordu. Şurada köyü vardı. Sonra burada çizgi filmin montajı böyle bitiyordu. Şuraya da Keloğlan yazısı yazacağım. Mahallelerde diyor. Bu arada arkadaşlar karakterim de Keloğlan. Baksanıza Keloğlan'a benzemiyor mu? Arkadaşlar bu evler niye iki katlı derseniz bütün Keloğlan'daki evler iki katlı olduğu için o yüzden iki katlı yaptım.
Evet, atlarım da burada, canım atlarım. Bak en çok şu yukarı zıplıyor. Bak cidden bile atlıyor. Gördünüz mü? Şuraya da Bilgecan dedenin evini yapıyorum. Bakın böyle oldu. Evet. Şimdi buraya Bilgecan dedenin evini yapıyorum şu anda. Ben Keloğlanların kralıyım demiş. İyi kardeşim. Sizce Bilgecan dedenin evi olmuş mu? Eğer kötüyse like atmayın. Gösterir misin karakterini kanka, kendin indiremez misin? Yok kardeşim, indirilmiyor. SLM yazmış. Aa, karakterim böyle. Böyle kardeşim. Keloğlan şeklinde. Bak kel. Keloğlan'ın şeyi hırkası hani kırmızı ya. Bir tek şey mavi şey var ya, şöyle oralar sana takılan. O işte. Bir de ayakkabısını yaptım öyle, bu kadar. Benzetir miyim? Bilmiyorum. Şu an Bilgecan dedenin evini yapıyorum. Keloğlan dünyası diyor. Ne haber kanka? İyiyim kanka. Sen de yeni geldin, hoş geldin. Keyifler yerindedir inşallah. Bilgecan dedenin evi böyle arkadaşlar. Daha bir sürü ev yapacağım. Çatısını yapıyorum şimdi. Ama arkadaşlar Bilgecan dedenin evi gerçekten çok zor. En çok da şey zor olacak arkadaşlar. Kara Vezir'in sarayı zor olacak. Dediğim gibi arkadaşlar. Ben yapmaya devam ediyorum ama biraz zor olacak ama neyse.
Duyabiliyor musun? Görebiliyor musun mesajlarını? Nereden görüyor?
Aha buradan.
Onlar senin oynadığını görebiliyor mu?
Evet. Keloğlan dünyası hazır olarak indir bence. Kardeşim öyle bir mod yok ki ya. Öyle bir harita da yok. Şurasını şöyle yapalım mı? Şu an dediğim gibi Bilgecan dedenin evini yapıyorum. Çatısını yapıyorum şimdi.
Sıfır kişisiniz.
Tamam. Birazdan başlayacak. Bir kişiyiz. Hadi çoğalalım. Kankalar.
Kanka diyeceksin herhalde.
Keşke hazır olarak indirseydin. Kardeşim öyle bir mod yok diyorum. Niye anlamıyorsun? Var internette bak anlarsın. Kardeşim ona dair video yaparsan çok sevinirim. Keloğlan modu yaz. Minecraft Keloğlan modu yaz. Yoksa ben bunları yaparsam ellerim çürür gider. Heh, tamamdır. Ne yapıyorsun? Kardeşim Bilgecan dedenin evini yapıyorum şu an. Heh, tamam. Tamamdır.
Bence güzel oluyor kanka, teşekkür ederim. Kardeşim sence diğer bütün köy evlerine iki katlı yapayım mı yoksa bir katlı mı olsun? Hiç Keloğlan dünyasında bir katlı ev gördünüz mü? Çünkü hepsi iki katlı olduğu için. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Şimdi bir tane kanal var. Minecraft Keloğlan yazın oraya. Oraya Minecraft Keloğlan yazdığınızda bir tane çocuk oraya harita yapmış. O çocuğun şey yaptığı şey çok hoşuma gitti. İki katlı olsun, tamam kardeşim. Bu video niye duraklandı sonra yeniden başladı? Bilmiyorum. Kardeşim ben şu an YouTube'da olmadığım için o yüzden öyle oluyordur sana. Evet. Şimdi şurasını nasıl yapacağım? Yağmur yağıyor ya. Ya Bilgecan dedenin evine bir daha bakalım. Bilgecan dedenin evine bakacağım. Nasıl yazacağım? Dur. Bir dakika ha. Bilgecan dedenin evini göstermiyor. Allah Allah. Yok abi yok. Arkadaşlar yok. Neyse, canlı yayın bitiyor. Ne yazmışsınız? Sen Kral Şakir de video yapar mısın? Kardeşim ben Kral Şakir'i çok izlemiyorum ya. İyi baktım mı? Evet baktım. Canlı yayın bitiyor.